Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video serisinin ilk bölümünde beraberiz. Bu video serisinde amacımız kısaca anlatmak gerekirse hani oynanmaya değer kaçırdığınız oyunlar olursa ki çoğunu da yani kaçırmamışsınızdır, muhakkak duymuşsunuzdur. Onları size tanıtmak olacak. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Bölümümüzün konu tabii ki de Witcher 3. Yani son 10 yılda oynanmaya değer en büyük, en kaliteli, en büyük yapımlardan biri. Yani Witcher 3 kısacası yani aksiyon, rol yapma odaklı bir macera oyunu diyebiliriz. Kısaca anlatmak gerekirse. Tabii yani Witcher'ı da kısaca anlatamazsınız ama onun dışında yani hızlı bir video olacağı için aşırı detaylara girmeyeceğim ama yani ben size şöyle anlatayım. 250 saat hatta 300 saate yakın ben PlayStation 4'te çıktığı yılda bitirdim bu oyunu. Daha sonrasında gelen ek paketleri falan da yine PlayStation 4'te bitirdim ama yani öyle bir oyun ki şimdi bilgisayara indirdim tekrardan. Oynanış videolarını zaten şu sırada görüyorsunuzdur. Yani bir video için indirdim ama ya tekrardan oyuna aşık oldum. Tekrardan oynamaya başladım. Yine yaklaşık şu an bu videoyu çekerken bir yine 50-60 saati devirmiş olurum. Onun dışında yani dur lan ne diyeyim. Onun dışında zaten denecek belli başlı şeyler var. Yani dolu dolu uzun, yani oyun bitmiyor arkadaşlar. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Yani o haritada Novigrad olsun, başka bir yer olsun, bir tane soru işareti sürekli oluyor yani ben bitiremedim. 300 saatte hani bitirdim dedim ama ek paketlerle beraber. Yine bir şey oluyor yani, bir şey açık kalıyor. O bitmiyor. Yani oyunun dolulu olarak yani oynanış süresi olarak size bayağı bir uzun süre vaat ettiğini söylerim. Zaten şu anda Steam'de ben 25 lira falan almıştım geçtiğimiz zamanlarda. Full ek paketli haline. Yani kaçırmayın derim. Gayet güzel, hoş bir oyun. Oynanış süresi de bayağı bir uzun. Onun dışında görsel kaliteye gelirsek yani denecek bir şey yok. Zaten 2015'te çıkmasına rağmen hala belli başlı, hatta çoğu oyun yani grafik konusunda tokatlayabilecek seviyede bir oyun. Tabii ki yani bunu tartışmamıza bile gerek yok.
Özellikle manzaraları olsun, ek paketlerde mesela Blood and Wine miydi? Aynen, Blood and Wine. Aynen o olması lazım. Yani öyle bir renk paleti, öyle bir yani grafik çeşidi kullanmışlar ki, yani grafik çeşidi tabii tarzı aynı ama öyle bir renk paleti kullanmışlar ki sanki farklı bir oyuna girmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Gayet hoş, yani ayrı bir güzelliği var. Özellikle o ek pakette oynamanızı tavsiye ederim. Yani zaten az önce de kısaca bahsetmiştim. Bu oyunda hiç bitmeyen bir görev mevzusu olduğundan, hep bir soru işareti kaldığından, yani özellikle de ana görevlerden ziyade, ana görevler zaten çok güzel. Ona hiçbir sözüm yok. Özellikle Kanlı Baron görevi bayağı detaylı bir görev. Ama mesela yan görevlerde de adamlar gayet güzel bir iş çıkarmış. Özellikle bu sinematik diyebileceğimiz hani diyaloglar oyuna gerçekten içine girmenizi sağlıyor. Çok güzel bir hava katıyor oyuna. Çoğu oyunda yani yine tabii vardır. Mesela Fallout 4'te de var ona bakarsanız ama yani bir Witcher değil. Aynı tarzda bir sürü oyun var. O diyalog, sinematik diyaloğu yapmaya çalışan ama kimse tabii ki Witcher kadar başarılı olamaz. Hani derseniz ben görev yapmayacağım. Ben gezmek istiyorum. Oyun size zaten o kadar çeşit sunuyor ki her, yani nasıl desem, oyun bitmiyor. Yani oyun bitmediğini söyledim ama harita da çok büyük, çok güzel. Yani yapabileceğiniz birçok şey var. Gidin atıyorum tavernada eğlenin, gidin kumar oynayın, Gwent isterseniz gidin sadece Gwent oynayın oyunda. Bütün Gwent ustalarını, masterlarını yenin. Yapabileceğiniz tonla şey var. Yani ben burada anlatıyorum. Kısaca zaten 5-6 dakikada anlatmaya çalışıyorum ama yani daha benim anlatamadığım niceleri olacak. Sadece şöyle bir eksi söyleyebilirim oyunla alakalı. Oyun mesela 1-2, Witcher 1-2 oynadıysanız bu simya konusu biraz hani iksir yapma atıyorum onun gibi biraz zayıf kalabiliyor. Özellikle Witcher 2, Witcher 1'den ziyade Witcher 2'ye göre gayet biraz zayıf kalabiliyor ama yani onun dışında üzerine koydukları ikinci oyundan çok fazla şey olduğu için bunu zaten kimse hani mesela atıyorum şey demez. Ben iksir sistemini beğenmedim demez. Neden? Çünkü adam onu biraz zayıf tutmuş ama geri kalan üzerine hani o boşluğu çok büyük şeylerle kapatmış, hatta taşmış yani o boşluk. Bu arada arkadaşlar her ne kadar Cyberpunk bazı port sorunları yaşasa da hani bu PlayStation 4, Xbox One üzerinde yani bence Cyberpunk sayesinde hani tamamen CD Projekt Red'i bir kenara itip bu oyun oynamamazlık yapmamalısınız. Witcher 3 gerçekten yani oynayabileceğiniz en şahane oyunlardan biri. Neyse, denecek de zaten çok bir şey yok arkadaşlar. Yani mutlaka oynamadıysanız oynayın. Ölmeden önce bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz de ve devamının hemen hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip kanalda abone olarak destek olabilirsiniz. Beni Çok büyük bir şekilde motive etmiş olursunuz. Yorumlarda da bu oyunla alakalı söylediğim şeyler hakkında fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.